Burada işte bu hiçbir şey yoktu burada e boyamız sadece üstü yapıldı evet. çok güzel yani e boyası da yapıldı iyiydi yani fena değil şu anda ya eskiden okuluydu burası çocuklarımız okudu burada ama şimdi işte böyle bir çay konağı yapalım diye düşündük yani bir toplantı yeri çok güzel olur dediler ve de oldu yani. Hasan Tokar'dan Allah razı olsun bir şeyler yaptı bize yani. Bir hizmetlerimiz var yani. Yollarda, sağda solda bayağı hizmetleri var yani. Şimdi yapılıp da bir zahmet bir daha tekrar çekilirse onu tamam. demek istiyorum. İşte çatı çöktü ya başkalarına. Berbat oldu. Sottan yansın. Nasıl? Nasıl? Kurusunu çatıya yansıtıyorum. Evet. Sussun. diyor. Çatıremos durumunu buna göre camları takalım. Güzel. O yapacaksın söylerim. Ay